Evet, hatırlayacaksınız bu ayın başında Kocaeli'nin Körfez ilçesinde altı yüz kırk sekiz kişi yedikleri tavuk dönerden zehirlenmişlerdi. Geçtiğimiz günlerde ise Adana'da bir dönerci pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk takıp satışa çıkarmıştı. Ekranlarınıza vermiştik. İşte uzmanlar tam da bu konuda uyarmış ve demiş ki zehirlenmelerdeki en büyük neden dönercilerin yaptığı bu hata demişti. Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı'nın gündeminde de gıda zehirlenmeleri vardı. Halk sağlığını riske atanlara af yok dedi, ağır yaptırımlar uygulanacağını söyledi.
Önce on iki kişi başvurdu acil servise, sonra elli dört. Her geçen saat sayı arttı, tam altı yüz kırk sekize yükseldi. Şikayetler hep aynıydı. Tetkikler yapıldı, altı yüz kırk sekiz kişinin de yedikleri tavuk dönerden zehirlendiği tespit edildi. O tavuk dönerler de sadece tek bir yerden alınmıştı. Kocaeli'nin Körfez ilçesindeki toplu zehirlenme sonrası o dönercinin kapısına kilit vuruldu, sahibi tutuklandı. Türkiye bu olayı konuşurken uzmanlara mikrofon uzatıldı. Tavuk zehirlenmesinin nedenleri soruldu. İlk sırada pişmiş dönerin üstüne çiğ tavuk eklenmesi vardı. Doktorlar sakın ha diyerek uyardı ama Adana'da bir dönerci uyarılara kulak asmadı. Doktorların asla yapmayın dediğini yaptı. Pişmiş dönerin üzerine çiğleri taktı ama görüntülendiğinin farkında değildi. Vatandaşların sağlığını umursamayan o dönerci kırk iki bin liralık ceza ile kurtuldu. Son dönemde yaşanan tavuk zehirlenmeleri Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı'nın da gündemindeydi.
Biz her zaman güvenilir gıdanın kırmızı çizgimiz olduğunu belirtiyoruz. Bu ürünü satışa sundunuz ve akşam kaldı. Bunu ertesi gün kullanamazsınız. Bu yasaktır.
Kuralları hatırlattı, ihlal edenlere ruhsat iptaline varan yaptırımlar uygulanacak, dedi.
Çok ağır cezaları uygulayacağız ve kapatma işlemini gerçekleştireceğiz.
Halk sağlığıyla oynayanlara asla af yok diyen Yumaklı, vatandaşları da uyardı.
En iyi denetçi vatandaşımızın kendisidir.